Zayıflamış falan gibi görünüyordu. Dur bakayım, açayım size ekranı.
Hakkında konuşmak istiyorum. Bu adam hakkında daha önce böyle bayağı da felsefik bir video yapmıştım. Çünkü bu adam mukbang fetiş videolarının bir kırılma noktasıydı. Çünkü bir insan mukbang videolarıyla, sosyal medyayla hayatını nasıl mahvedebilir?
Çok iyi ya.
Bunun en net örneği de adam soluma cihazıyla yaşamaya başlamıştı ve gerçekten korkunç bir durumdaydı. Takipçileri bile artık bu videolardan vazgeçmesini söylüyordu. Çünkü bir insan gözümüzün önünde ölüme gidiyordu. Adam ya karaciğer yağlanmasından ya kalp rahatsızlıklarından bir noktada ölüp gidecekti ve YouTube'un ilk şehidi olarak kalacaktı.
Eski videolarıymış o zayıfları şey, zayıfladıkları.
Bununla alakalı psikolojik, sosyolojik birçok tespit yapılıp bir sürü şey söylenebilir ama benim kendi söylediğim şey internetteki izlenme arzusu ve ilgi çekme isteğinin korkunç boyutlara ulaşmasıyla alakalıydı. Aslına bakarsanız biraz daha filmi geriye sararsak YouTube'da yemek tarifleri dışında yemek videoları dediğimiz konsept yoktu. Çünkü neden yemek yarışması yapalım ki? Öncelikle bu sağlıksız bir şeydi. İkinci olarak insanların ilgi duyabileceği bir mesele değildi.
Çok iyi oyun ya.
Aynı şekilde mukbang videoları da böyle. Neden yemek yiyen bir insanın muhabbetini izlemek isteyesin ki? Böyle düşününce saçma değil mi yani, adam ağzını şapurdatıyor orada sana bir şeyler anlatıyor. Başta tüm bu fikirler itici gelse de özellikle
Bence de bu arada.
Bu ne oğlum, iğrenç ya.
Asya'dan çıkan bir mukbang akımı
Var mı seven ya, böyle fışk diye ses geliyor.
bütün dünyayı sardı ve şu anda YouTube'da tüketilen içeriklerin çok büyük bir kısmı yemek videoları üzerine. Hatta bununla alakalı geçen karşıma çıktı. Oha diyorumu biliyorsunuzdur. Bir ara orada acayip yemek videoları dönüyordu. Devamlı yemek yeme kapışmaları ya da saçma sapan karışımlarla yaptıkları yemekler. Oranın sunucularından bir tanesi Melih Abuaf sağlığını nasıl bozduğuna dair bir video yapmış ve sağlığını düzelttiğini söylemiş. Ki bu çok basit göz önünde bir örnek ama hani YouTube Türkiye'de değil sadece, YouTube'un tamamında yemek videolarından dolayı böyle sağlıksal problemler yaşayan insanlar oldu, devam da edecek bu.
İğrenç.
Şimdi demiştim ki Asya'dan çıktı bu mukbang kültürü. Bunun sebebini Asya'da gezdiğim dönemde aslında birebir gördüm. Bir kere arkadaşlar Asya'da inanılmaz bir yalnızlık var. Yani kalabalıkların içindeki yalnızlık. Mesela ben Japonya'da altı ay, Güney Kore'de de üç buçuk ay kaldım. Diğer böyle gelişmiş Asya ülkelerinde sayarsan dile kolay Uzak Doğu'da bir seneden bahsediyoruz. Ve gördüğüm en önemli şey bu kalabalık ülkelerdeki insanların çektiği yalnızlıktı. O kadar yalnızlık çekiyorlardı ki mesela herhangi bir restorana gittiniz. Türkiye'de tek oturma kültürü çok yoktur. Tek gitsen bile karşında her zaman bir sandalye olur. Orada o şekilde değil. İnsanlar tek oturuyorlar. Başkalarıyla göz göze gelmek bile istemiyorlar. Çünkü özgüvenleri yok ve yalnız kalıyorlar. İşte tam bu sosyolojiden çıkan bir kültür aslında mukbang. Çünkü karşındaki insanın yemek yerken seninle sohbet etmesi senin bir şekilde yalnız kalmamanı sağlıyor ve aslında çok güzel bir noktaya dokunuyor. Nikocado Avocado da işte tam bu sektörün babasıydı diyebiliriz. Böyle şişman, yemek yiyen, saçma sapan hareketler yapan bir adamdı kendisi. Ancak bu herif geçtiğimiz günlerde yayınladığı bir video ile
Bu ne oğlum?
Oğlum Yüpe'ye benziyor sanki la.
beraber bütün interneti nasıl trollediğini bizlere anlattı. Bunun içine ben de dahilim bu arada. Şimdi Nikocado ilk başlardaki videolarında çok zayıf bir arkadaştı ve mukbang videolarının ardından inanılmaz kilolar almıştı. Videonun başında söylediğim gibi hatta soluma cihazıyla yaşamaya başlamıştı. Tüm bunlar zaman içerisinde ve YouTube'da herkesin gözleri önünde gerçekleşen şeylerdi.
Ne oldu oğlum?
İşte bu daha düne kadar şişman halleriyle izlediğimiz Nikocado bir anda aşırı zayıflamış bir halde kamera karşısına geçti ve tüm bunların tırnak içinde bir sosyal deney olduğunu anlattı. Videosunda iki yıl boyunca eski stok videolarını yayınladığını ve bu süreçte sağlıklı bir şekilde kilo verdiğini anlatan Nikocado, ben her zaman iki adım öndeyim diyor. Yaşadığı değişim için uzun bir rüyadan uyanmış gibiyim diyen Nikocado tam yüz on üç kilo vererek hayata yeni bir başlangıç yaptı.
Allah Allah. Oha.
Daha videoyu birkaç gün önce yayınladı ama milyonlarca insan videoyu izledi ve tamamıyla YouTube Türkiye çok olmasa da özellikle yurt dışındaki YouTube'da herkes bu adamı konuşuyor.
on üç kilo ne lan?
Çünkü düşünün, benim o eleştiri videosunu yaptığım zaman da insanların bu adama yüklendiği ve lütfen artık yemeği durdur, kendine gelmelisin dediği vakitlerde bu adam zaten eski videoları yüklüyordu ve zaten bu kiloda değildi. Ona verdiğimiz tavsiyeleri çoktan uyguluyordu. Hatta belki de senden benden daha zayıftı. Yani bunu yaparak hem insanların ona vermiş olduğu tepkileri gördü hem de bütün internet alemini trolledi. Tabi bunu yaparken sokağa hiç çıkmadı mı ya da diğer insanlar onu tanımadı mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir şekilde tanınmamak için çaba verdi. Çünkü inanılmaz popüler bir herif ve eğer bir yerde fotoğrafı falan çekilseydi tüm bu troll patlardı. Ama günün sonunda bir anda Rey Mysterio'nun maskeyi çıkarması gibi kendini ortaya sundu ve aslında her şeyin bir oyun olduğunu söyledi. Bu arada adam mukbang videolarına devam ediyor. Bu açıklama videosunun devamında da yaklaşık bir beş kilo falan noodle gömüyor. Şimdi mukbang videoları için bu örnek aslında güzel oldu çünkü bunu yapan tek kişi Nikocado değildi.
Aa.
Belki bu diğerlerine de bir ibret
Nikocado.
Yok.
olabilir ve mukbang camiasında bir dönüşüm yaratabilir. Çünkü bakıldığında çok sağlıksız videolar var arkadaşlar. Hani yarın bir gün bu konuyla alakalı bir regülasyon gelirse şaşırmam. Çünkü videolarda insanlar gerçekten ne bileyim dünyanın en acılı noodle'ından yirmi paket falan yiyor. Ve mesela bu noodle'lardan bazıları İskandinav ülkelerinde falan yasak. Neden? Çünkü öncelikle sağlıksız, ikinci olarak aşırı fazla acı. Bazı Kore noodle'ları falan. Bu arada Kore'de yemiştim ben, siz yemeyin. İnsani bir şey değil. Adamlar bununla alakalı videolar çekiyor. Ve bunlar çok izlendiği için sağlıklarını bozmaktan geri kalmıyorlar. Nikocado da aslında bu tarz kanal muadillerine bir ders de vermiş oldu. Ve hepimize tezgaha getirdi diyebiliriz. Birkaç gündür gündem çok yoğundu ve çok ciddi meseleler hakkında konuşuyorduk. Nikocado olayı da görünce benim çok şaşırdığım ve değinmek istediğim bir konu oldu. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. İşte YouTube tarihinin en büyük trolü bu şekilde gerçekleşmiş oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın o zaman ve yarın
Vay anasını satayım ya. Adam keklemiş millete.